Erzin'de kırk İranlı tarım işçisi perişan. Mahkum gibi yaşadık, hiçbir vaat yerine getirilmedi. Hatay'da narenciye bahçelerinde ve bir tarım paketleme tesisinde çalışma vaadiyle Türkiye'ye getirilen kırk İranlı tarım işçisi, Erzin Ilıcalar bölgesinde kendilerine verilen sözlerin hiçbirinin yerine getirilmediğini belirterek yetkililerden yardım istedi.
Çalışıyoruz. Evet. Bir aydır her şeye katlandık.
Yemek şu anda bizden önce yüz elli tane İranlı'nın da parasını böyle attı. İnsanlar çıktı ki. Biz direndik.
yüz elli kişinin daha mı parasını yedi?
yüz elli kişi, otuz kişi.
Şimdi bu kaç kişi el değiştirdiniz?
Ərəblər burada çalıştı, onların da parası.
Dinmeyen. Bir danışa.
Sizi İran'dan kim toparladı?
Çok, çok.
Ərəblər qaçdı buradan, para almadı, getdilər.
Ha. Mısır'dan mı gelenler?
Biz gələndə ərəblər getdi.
Bizden önce Ərəblər Mısır'dan var idi burada.
Mısır'dan gelenler de var.
Var idi.
Ondan sonra siz
Onlar da para almadı, getdi.
On
İşçilerin, sel felaketi sonrası viraneye dönen Ilıcalar, İçmeler bölgesinde, inşaat halindeki bir binaya yerleştirildiği ortaya çıktı. Yaklaşık bir aydır çalışan işçiler, kötü yaşam koşullarının yanı sıra ücretlerini de alamadıklarını ifade etti. İranlı işçilerden Mesut, yaşadıklarını şu sözlerle anlattı.
bir ayda burada çalışıyoruz. Doğru düzgün Mehmet Çakmak adlı bir adam.
He.
Ona çalışıyoruz. Doğru düzgün yemek yemiyorduk çalıştığımız günler.
Hı.
Para bize vermedi, hiçbir şey vermedi. Su da yok buralarda. Buralarda su yok. Bazen olur, bazen olmaz. Hamam yok. Tuvaletini zaten insanlar, özür dilerim haşa, nehir kenarına yapıyordu. Yani suyun olmamağından dolayı söylüyorum. Bunların hepsine katlandık. İnsanın, adam var, nənəsinin kanseri var. Adam var, başlıq parası için bura gəlib çalışmaq üçün. Hər birimizin ihtiyacından dolayı bura gəlmişik. Ondan dolayı çalışdıq, çalışdıq, bu adamdan para alacağıq. Dün də gəldi bizə bir söz verdi, yol parası versin. O yol parasına da tənəzzül etmədən çıxdı getdi. Yarın, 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 yarın. Abimiz də olmasaydı Əyyub abi, yəni dün əşməcimiz də yox idi yemək üçün. Allah ondan razı olsun. Gün o gəldi, bir əşmək paramız oldu, bir
Allah razı olsun.
Bu yana tutma, bu yana tutma.
əşməyimiz burada oldu yemək üçün.
Bu yana tutma.
Buyur.
Bir şey ötümüz daha film.
Görsün də hamıdan.
Sepeti yok yok siz.
Müşkül yok deyə, müşkül yok. Bizim de yemek sadece bu adam yumurtla, sosis bize alardı. Sadece bu, biraz da pirinç. Sadece bu. Burada kaldık. Sabah ədliyyə getmek zorundayız.
Evet.
Bundan bir şikayet edecek. Ondan dolayı dedik bir kişiye de sorar.
Arkadaşlar
Nasıl? Abicim bizim burada en büyük zorluğumuz paranı vermemesi. Biz bunlara katlandık. Duş olmadı, hiçbir şey olmadı. İnsanlar burada, annesi kanser burada çalışıyor. Memleketten gelmiş buraya. Adamın başlık parası, kızın evlendiriyor.
on iki on üç saat bir de işte çalıştırmışlar yani on iki on üç saat sabah
Ha. on iki on üç saat günde bizi çalıştırdılar. otuz beş, otuz beş sabah dörtten akşam saat altı yediye kadar.
bir ay boyunca.
Böyle. Hı?
Çok zorlu zorlu günler keçirdik burada ama maalesef indi kendisi yoktur. Məlum deyil nerededir, cevap ver.
Ev yiyəsi, bir ev yiyəsi gəlmişdi, dedi səhər tökəcəyik dışarı.
Ne zaman jandarma çıkıyor?
Jandarma geldi, ev yiyəsi geldi, bize dedi tökülün, yəni evdə kalmayın, istemiyoruz.
Tamam gelsin jandarma. Evet. Tamam.
Buranın zamanı bitmiş. Ev yiyəsindən də anlaşma arada yapmıştı.
Tamam.
Erzin Tarım İşçileri Derneği Başkanı Eyüp Tat, kendilerine ulaşan İranlı işçilerin tamamen sahipsiz bırakıldığını belirterek yetmiş İranlı tarım işçisi sel sonrası atıl kalan Ilıcalar bölgesinde, yaşanması mümkün olmayan inşaat halindeki bir yere yerleştirilmiş, perişan olmuşlar, dedi.
Aracılık yapan bir arkadaş vermiş. Mesut siz miydiniz?
Ben, ben, ben.
Şimdi Mesut arkadaşımız bize ulaştı. Ee, biz üç gündür çalışamıyoruz. Hatta gıdamız da bitti diye.
Evet, öyle.
Buraya getirilmiş. Burası Erzin Ilıcalar bölgesi. Burası aslında e, atıl durumda olan bir bölge.
Evet.
Yani insanların barını burada bir sel afeti oldu. Buranın atıl durumda. Yani burada insan yaşaması bile uygun değil normalde. Bunlar özetini anlatalım.
Evet.
Buraya getirmişler. Farklı vaatlerle. İşte size şöyle yapılacak, böyle yapılacak.
Evet.
Ama tam tersi buraya gelince insanlar ne gıdayla ilgili, ne barınmayla ilgili anlatılanın hiçbir tanesi yerine getirilmemiş. Burada sizi dolandırmışlar açıkçası. Sizi getiren göçmen kaçakçısı mıdır artık neyse.
Dolandırmışlar.
O dolandırmış bir. Ondan sonra buraya getirip çalıştığınız adam dolandırıcı. İster istemez birbirini bulmuş. Burada bir araya gelmişler. Siz de burayı ortaya bırakmışlar. Buradan itibaren ben bu işinizi çözerim artık.
Allah razı olsun abi.
Bizden gelen yardımları yapacağız.
Tamam.
Tamam.
Ev yiyəsi, ev yiyəsi də dünən.
Oldu. Yardımcı olacağız. Tamam. Sıkıntı yok.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.